Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili ve Parti Meclis Üyesi Gürsel Erol, Karakoçan ve Kovancılar ilçelerini ziyaret ederek bir takım incelemelerde bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili ve Parti Meclis Üyesi Gürsel Erol ilçe ziyaretlerine devam ediyor. Milletvekili Erol ziyaretleri kapsamında Karakoçan ve Kovancılar ilçelerini ziyaret etti. İlçedeki vatandaş ve esnafla bir araya gelen Milletvekili Erol sorun ve taleplerini dinledi. Erol'a ziyaretlerinde CHP İl Başkanı Yavuz Doğdu, İlçe Başkanı Ali Özçelik ve İl Genel Meclis Üyesi eşlik etti. Vatandaşın sorun ve taleplerini birebir dinlemeye çalıştığını belirten Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Karakoçan ve Kovancılar ilçelerini ziyaret ettik. Ziyaretimizde vatandaş ve esnafla bir araya geldik. Halkımızla sohbet ederek sorun ve taleplerini dinledik. Her daim vatandaşın sesi olmaya devam edeceğiz dedi.